Hiç başlanmamış bir kitabım ben. Kapağı kötü ama içi temiz. Ne tam yaşadım ne de tam bittim. Kendimi bile yarım bildim her zaman. Bir hikayem olmadı öyle dillere destan. Kendi içimdeydi hep en büyük curcunam. Ne bir son bekledim ne de bir yol. Kırık bir kalemle yazdım usanmadan. Sustukça çoğaldı içimdeki isyan. Bir gülüşte kayboldum. Bin hüzne boğuldum her zaman. Her şiir bir seda, her satır bir adım. Kendi gölgemde bile bazen dar kaldım. Ne bir alkış bekledim, ne bir veda. İçimde eksik kalan bir duygu daha. Yılmadım. Umutla sardım her yara izini. Satırlara döktüm ben bütün sessizliğimi. Şimdi arkamdan ne dersiniz bilmem. Bir garip insandı deyin, yeter yerimden. Benimle gömülmesin kelimelerim. Toprağın altından da duyulsun susan şiirlerim. Çünkü bazen tek saltanatın bir satırlık izdir. Koca bir hayat, küçük bir hissizliktir. Ben gittim. Geriye bir çift cümle kaldı. Yaşadı, yoruldu, kurtuldu deyin. İşte, işte bu kadardı. İşte bu kadardı.
Kime kalmış mal mülk Dünya geçer gider, yalan dünya ey. Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider, yalan dünya ey.